Avarıyım avarı, avarıyım avarı. Sona sona sona, sona sona sona. Mohtimende giyona, ellamende giyona. Sona sona sona, sona sona sona. Mohtimende giyona. Elame Ustalara selam olsun. Bir şey yapmalı diyeceğiz ama bir prova yapmam lazım sizde. Yoksa hiç boşuna girmeyeyim. Niye alayım ben? Bir şey yapmalı! Olur gibi ama daha iyi olabileceğine inanıyorum ben. O zaman elleri görelim mi? Hazır mıyız bu arada kızlar? Sonra kızlarımızı Bir uykulandım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadım. Yol ortasında, henüz 16'sında, vuruyorlar oysa bir şey yapmadım. Bir şey yapmalı! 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 Elleri görmeli mesela. Her terk Yeter ki ıslah ıslah bakma öyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. O zaman bir teselli ararsın.
Ve işte kalan bir avuç ama şimdi koyup da bir başıma bırakıp gitmesen beni bir teselli ararsın. Bak o zaman işte. Kör akan o yaşlar. La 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 la. Sizlere gelip emek verdiniz. Bu sıcakta dinliyorsunuz. Çok çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım siz de bizi sevmişsinizdir. Bütün hareket bu bende. Bu kadar. Arkamı... Sonra Bayraktaroğlu diye takip ediyorsanız sinir oluyorum.
Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Oh bella ciao,
Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Koparıver gözlerini, gülüm yaşasın.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Ben bir ceviz ağacıyım
Gülhane Parkı'nda.
Ben bir ceviz ağacıyım
Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Gülhane Parkı'nda.
Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın.
Şimdi
Ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın.
Özgür.
Yüzüme bakar gider.
Hadi yavrum. Merhaba. Festivale devam ediyoruz. Şu an buradayız ve müzik dinliyoruz. Sana bir şey diyeyim mi Seray? Ben o arabanın anahtarını hiç mi hiç hatırlamıyorum. Araba şeyi astı ya koltuğun üstüne. Aa, şaka mı?
Seyretmeden vazgeç gerisi. Hayatta oluyor böyle şeyler. Kalmışın tek sıkıntısı. Her zaman böyle söyler. Yola devam etmek işi.
Dinle uzaktan şarkı Hicaz'dan yatır seninle biz başta ellerinle
Denizde ayaklarınızı basabilirsiniz.
Geri gel, döneceksin diye söz ver, söz ver. Böyle sesinden güzel, git özlet kendini, yine gel, döneceksin diye söz ver. Uzaktan
Çalan şarkı Hicaz'dan
yaptık seninle biz bir yangını yeni baştan. Ama yine gel, döneceksin diye söz ver.
Çok çok teşekkürler. Bu güzel alkışlar için.
Hoş geldiniz. Uzaktan yakından. Yüz çekme bana, yüz çekme bana. Sana senin gibi. Soyup kaçıp koyanlar, insana kıyanlar, yuh uyanlar, yuh eğer ben öyleyse, yuh eğer sen öyleyse, yuh eğer o öyleyse. Eğer bizimle beraber kudurmak istiyorsanız yavaş yavaş çökebilirsiniz. Yavaş yavaş çökebilirsiniz. Ya bunu yapabilirsiniz. Utanmayın. Çök. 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 Burası acayip karışacak. Çök. Çök. Hazır. Çök. Dertlerin kalmışsa şaha, görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma. Hazır.
Hello, merhaba, nasılsınız? Evet, videolardan da izlediğiniz gibi 2 gündür festivale gidiyoruz. Şimdi birazdan tekrar gideceğiz. Tabii biz yatılı gitmiyoruz. Gönül ister yatılı gidelim ama çocuklarımız var ve onların bize ihtiyacı olduğu için şey yapamıyoruz. Yatılı gidemiyoruz. İşte gidiyoruz. Orada arkadaşlarımız var.
Dün denize girdik mesela. İşte eğlendik. Akşam ay yemek saatlerinde işte saat 5 gibi, ay ayağıma bir şey oldu. <laughs> 6 gibi Ender arkadaşı ve işte o arkadaşının oğlu falan eve geldiler. Çocukları beslediler, oyun oynattılar. Biraz ilgilendiler, işte şey yaptılar. Çocuklar ihtiyaçlarını karşıladı. Sonra tekrar geri geldiler. Böyle gelgitli oluyor. Aslında keşke orada biz de kampta kalabilsek ama şu an için mümkün değil. Çünkü dediğim gibi çocukların bize ihtiyacı var ve şu an onlarla ilgilenebilecek olan kimse yok. Ben şimdi ne yapıyorum? Hazırlanıyorum ve bu Barbie'nin simli vücut spreyi bugüne kısmetmiş. Çok mutluyum bu açıdan. Şöyle birazcık parlayalım. Bugün Feridun Düzağaç var. Sizlere yine çekeceğim. Ondan sonra kim var? Valla o gün Şanlısoy falan vardı ama biz ona yetişemedik. Herhalde biz büyük ihtimalle Feridun Düzağaç, kısaca bana FD, <laughs> ona yetişeceğiz büyük ihtimalle. İşte yetişebildiğim sanatçıları sizler için çekeceğim. Bugün böyle. Bugün denize gitmedik. Çünkü Ender biraz rahatsızlandı. Bir de bu arada Ender kum mu taş mı artık belli olmayan bir şey döküyor. Biraz sancısı vardı. Hastaneye gittik bugün. Ve doktor işte idrar tahlili yapıldı kanında, ama kanında diyorum. İdrarında biraz şey çıktı, kan çıktı. Ama bir iğne yapıldı işte. İlaç falan vermedi doktor. Dedi ki bir dahiliye uzmanına gidip ultrasonla baktır. İşte taş mı şey mi, hani büyüklüğü nedir ne değildir. Sonra Ender iyileşti. Ağrısı olmadı. Yani sonra hastaneden geldik. Yemek yaptım. Yedik. Ender sonra rahatladı. Ağrısı yok. Sonra dedi ki gidelim istersen. Hani benim ağrım yok. Orada da olursa zaten orada sağlık ekipleri var bir şekilde. Ender'in tedavisini yaptırırız ama dilerim şey olmaz. Tekrar o ağrısı nüksetmez. Sonuçta şey düşündük, hani evde de olsak ağrıyor, orada da olsak ağrıyacak. Değişen bir şey yok. Çünkü hani steril olması gerekmiyor, pansuman gerektiren bir şey yok, dikişi yok, nakışı yok. <laughs> Öyle konuştuk. Gidelim mi gidelim dedi. Gidelim mi dedi. Gidelim dedim. Şimdi hemen şöyle saçımı toplayacağım. Aslında çok istiyordum saçlarımı ördürebilmek ama bir türlü yaz geldi geçti. Saçlarımı ördüremedim ya. Bak yine perdeyle şeyim, vallahi bir daha tövbeler olsun. Şimdi bu evde burada bu mecbur benim masam burada. Çünkü yatak odasında benim masamın olduğu yere çocukların yatağını koyduk. Ben koydum yani. Ama şimdi bakar mısınız olaya? Ne yapıyor bana ya? Resmen şey yapıyor. Gıcıklık yapıyor.
Gitme diyor artık, kal mı diyor, anlamadım da. Ay bir de dur şey yapayım ya. Hadi bugün coştum. Simli toka takacağım. Şimdi şöyle. Ya öyle bugün çok şey yapamadım ya. Biraz evi topladık bugün. Topladım yani. Biraz çamaşır yıkadım. Böyle çok bugün güzel şey değildi. Ender'e çok kafam takıldı çünkü. Şimdi şöyle hemen gelişi güzel. 5 dakikada Beşiktaş hazırlanması yapıyorum. Aslında bugün yönetmenler falan vardı. Oyuncular vardı. Ay yeter! Atölyeler vardı. Ama onların hiçbirine katılamadık. Sağlık daha önemli. Biz hastanedeydik o süre içerisinde. Şu an kocacığım gayet iyi ve gidelim diyor bana. Ben de tamam diyorum ona. Evet, şimdi şey yapacağım. Hiç öyle makyaj falan yapmayacağım. Zaten çok böyle salaş güzel bir ortam. Hemen şu kremimi süreceğim. Çok kolay bir şekilde. Tamam, ben hazırım. Öyle hiç şey falan sürmeyeceğim. Makyaj malzemesi falan hiç gerek yok. Bence böyle sade gayet güzel ama şeylerimi takacağım ya. Dur, takı takacağım. Ben takı seviyorum. Bir de kolye takmak istiyorum bugün. Şu buz mavisi takacağım. Çünkü simli şey giydim. Şort giydim. Bu da bence gayet güzel olacak. Vallahi oldu. Oldu oldu. Bir de şey takalım. Küpe takalım. Küçük şeyimize. Ne taksak? Bunun ucundaki ne renk? Altın. Altın rengi bir top takacağım. Şu büyük top takacağım bugün. Şöyle. Evet şöyle. Ah. Bakın şöyle. Şöyle. Tamam oldu. Bir de kıkırdak küpesi takacağım. Ben bu kıkırdak küpelerini çok sevdim bu arada. Aşırı aşık oldum yani. Neyse şimdi şu var elimin altında, bunu takayım. Aramayacağım. Vallahi. Ben kendim için şey yapıyorum. Gidip bulamayacağım oralarda. Hı. Evet, kıkırdak küpemi de taktım. Ay çok, çok aşırı güzel ya bence. Bir şey daha yapacaktım. Ha, hal hal takacağım bir de. Bu kadar aksesuarımız. Hadi şu bilekliğimi de takayım ya. Bu bilekliğimi seviyorum ben. Şöyle yapalım. Heh. Bilekliğimi de taktım. Bir tane de hal hal takayım. Gidiyorum. Kapıldım gidiyorum. Bahtımın rüzgarına. Ay şunun güzeline bakar mısınız yalnız? Üh diyorum yani. Hadi üçlü takalım. İnşallah benim ayağım olur. Olur musun acaba? Vallahi oldu. Bakayım.
Ay yok olmadı ya. Ay benim bacağım bu kadar kalın mı ya? Hayret olmadı. Görüyor musunuz? Neyse olanı bulalım. Ha bir tane de yüzük takayım hadi. Bugün özel. Halhal arıyorum da. Halhalı bulmak sorun değil de bir de olanı bulmak da dert. Aldım bir sürü halhal. Tabii internetten alınca denemeden. Aa bak bu güzel oldu. Tamam bunu takayım. Ay çok güzel oldu. Evet halhalım da tamam. Şimdi bunu ve deodorant sıkalım. Hı. Ve parfüm, parfüm, parfüm. Hadi gel seni sıkalım. Şunu sıkacağım. Evet. Ay şu senin şeyden bakayım. Biraz daha böyle kollarım, omzum, her yerim parlasın istiyorum. Çünkü ben çok seviyorum parlamayı. Şimdi beni sahneye almasınlar. <laughs> Parlıyorum diye. Bak sim tıkadı. Hı. Evet ceket aldım, şey aldım. Hazırım. Bir de çorap alacağım ve ayakkabı giyeceğim çünkü soğuk oluyor. Görüşmek üzere. Geri alamam. Yazdığımı baştan yazamam. Bir daha geri dönemem. Durmasın. Durmasın. Bir daha geri dönemem. Ya da her başımız bayram. İnsanı aldım elime sazımı.
Birine değil, yüzlere, onlara, binlere sevgi dağıtın arkadaşlar. Sandığa gidin. Mutlaka sandığa gidin. Teşekkürler.
Çınarlı kubbeli mavi bir liman, beni limana.
Çok yorgun. Bir kuş konsa parmağıma, ağlardım bir başıma. Ne yaparsan yap beni, ne yaparsan yap beni, ne yaparsan yap beni, ne yaparsan yap. Depresyondayım, yalvarırım gel de kurtar. Beni tanımla cümleler içinde olan, hep yeni yalanlara sar. Söz ver, durma öyle bana söz ver. Bakışına.
Gerçekten muhteşem bir konser. Harika. Nefis. Gidiyoruz. Feridun Düzağaç. Feridun Düzağaç'la Keçi Festivali'ne son veriyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayatınız festival tadında geçsin. Hoşça kalın.